Herkese merhaba arkadaşlar, ben Forever Gamers'tan Muhammed. Bugün sizlerle Minecraft Hide and Seek oynuyoruz. Şu an lobideyim. altı beş dört üç iki bir falan başlayacak. Niye Minecraft böyle kastı, dondu, doldu, bir şey bir hallendi, bir şey oldu. Tövbe estağfurullah. Beacon oldum. <clears throat> Beacon oldum arkadaşlar falan. Çoğunuz bu oyunu biliyorsunuzdur. Ben koşuyorum şu an, saklanacağım. Beacon oldum. Şu lazerli mazerli şey oldum işte. Pıçım pum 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 koşuyorum. Koştur koştur koştur, yardır. Burası olmaz, koş. Burası da hı, olmaz, koş. Koş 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 koş. Şurada benim saklanma yerim vardı. Burası mıydı? Hayır, koş. Koş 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 koş. Başlıyor. Ağzıma sıçacaklar. Koş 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 koş. Az. Koş. Ah. Yetişemiyorum. Burası nasıl bakayım? Yeşile meşile. Güzeldir. Ah. Uf. Kendime geldim. Hı. Tamam, sorry oldum. Yeter, sakin. Hide and Seek'i anlatayım size. Şimdi başlarda e, ya ebe oluyorsunuz, rastgele seçiliyor, ya da saklanan oluyorsunuz. Ben bir kere ebe oldum başta. Şu an ben saklanan oldum, gördüğünüz gibi. E, rastgele blok oluyorsunuz. Şöyle bilmem ne, ben beacon beacon, redstone, maston, furnace, murnace, crafting falan. Neyse. Ondan sonra saklanıyorsunuz ve ebeler sizi arıyor. Öldürdükten sonra sizi değişik bir yere atıyor. Please wait yazıyor orada. Bekleyin yazıyor. İngilizcesi olmayanlar için. Bekliyorsunuz. Ee, sizi map'e atıyor ve siz saklananları arayıp öldürüyorsunuz. Yani öldükten sonra e, siz de ebe oluyorsunuz. Çok ne oldu lan? Bana bir şeyler oldu. Ben gidiyorum. Neyse, gitmeyeyim, kalayım burada. Yazık. Şimdiki. Ha, şurada adam ismi gördüm. Dıdıdın. Bobby kanki, ne yapıyorsun? Böyle yirmi iki yüz otuzuncu saniyede de size bir tane böyle kılıç veriyor. Knockback birliği artı dört atak, kafanızda böyle cam var. Böyle aksiyon havalı, action action falan filan. Last active seeker left the game assigning random new seeker. Wow. Furnace'ın içine bakabiliyoruz böyle. Bunu çalabiliyor muyuz? Çalamıyoruz. Kapıları açabiliyoruz. Bunları kıramıyoruz. Bunu açabiliyoruz. Aa, kılıcımız ismini değiştirin. Değiştirin. Ne olsun? Olsun. Olsun. Güzel bir oyun arkadaşlar. Oynamanızı tavsiye ederim. Premium server'dır. Ya bu server bilmeyen kalmamıştır büyük ihtimal. Ben de uzun zamandır bunun videosunu çekmek, çekmek istiyordum daha doğrusu. Adam yok mu ya? Olmuyor ya. Gel lan. Alsam mı lan? Yolo desem mi şöyle? Yolo.
Gelin lan. Bak kapı sesi yapıyorum. Gelin lan. Hadi ses kasan yok mu aranızda? Pislik herifler. Ha, sıkıldım. Ara sıra F P S düşüyor. kırktan yirmiye düşüyor, kalkıyor tekrar. F P S drop için üzgünüm. Grafikleri biraz düşürdüm aslında. Aa neyse. Şu an saklanıyorum, biraz sıkıcı. Ha bir de çekiliş yaptım. Beğendiniz mi? Ha ha ha. Dead Space üç Crysis iki. Ha ha ha. Kimse beğenmedi biliyorum. Ee, şey. Belki bunu erken koyarsam bu videoyu. Çekilişi on beş yirmi kişi olunca açıklayacağım. Yani on beş kişi olunca böyle bir gün daha beklerim. yirmi, yirmi olursa ko-, koyarım videoyu direkt. Olmazsa yine koyarım. Falan filan işte. Oh, istediğiniz oyunu vereceğim içinden. üç kişi kazanacak. Dediği gibi üç tane oyunum gidecek. Fakir kalacağım yine. Of ben yola yapıyorum. Durun şöyle yazayım. Herkes yazıyor, ben de yazayım. Modada. Yolo böyle mi yazılıyordu? Aynen. Yolo. Ağzınıza. Kapanma açıl. Yolo. Şurayı niye göremiyorum ben? Bu F P S çok güzel düştü. Aha. Can yoldaşım, kurtaracağım seni. Tıtıtın. Geliyorum. Kurtaracağım sizi. Ya ben kaçıyorum ya. Ups. Ah. Ah. Hoştur. Şimdi. No. Oh. Ses üzgünüm mikrofon yüzünden. Aha. Gördü beni. Geliyor. Geliyor. Gelme. Abi. Abi gözünü seveyim. Abi. Abi kaç. Gözünü seveyim gelme. Geliyor mu? Gelme lan ezik. Şunu bas. İki kişi aç. Şunu aşağı atayım. Aha. Yan yol, can yoldaşım. Gel buraya. Ağzını kıracağız onun. Kurtaracağım seni. Kurtaracağım. Bunu başaracağım. Lan adama dalsana. Oh, kazandık. Kazandık. Bir sonraki partta. Part mıdır nedir işte. Oh gerizekalı şeyde görüşmek üzere. Açıyorum bir daha videoyu. Bay bay. Yine girdim. Oh, yine başlatma videoyu, yine kastı. Üf, Eh, bunu aldım, bu ne? Bu ne? Bu ne lan? Adamın ismi Creeper kırk beş bilmem ne. Tövbe estağfurullah. Adamın ismi Creeper. Göğsünde yılan var. Tövbe estağfurullah. Bu ne? Bu kral. Nuggets. Nuggets neydi lan? Ezik ezik bir şey işte. Bağırma V D V ile git lan sen. The Confusion. Confusion neydi ya? Ee, Türkçesini unuttum. Yanlış anlama gibi bir şeydi işte. Ee, neyiz? Ha. Ben seeker oldum. Evet. Burada kimse yok mu lan? Çok sakin. Çok sakin. Ben burada piknik yaparım. E, ölünce bu arada buraya atıyor. Ben de şansıma işte şey oldum. Ne oldum işte, seeker maker oldum işte. Please wait. Tün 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 tün. Tün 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 tün. Ha başlıyor. Hepinizi öldüreceğim. Ha bir tane ezik. Lan bu inekmiş lan. Ha şurada bir tane adam var. Ya nereden biliyorum ya? Suyun içinde saklanabiliyorsunuz bu arada. Ya canınız ee, su, aha. Susuzluk diyordum. Şey işte ya, anladınız siz onu. Suda boğulmuyorsunuz. Gel lan buraya. Kaçma. Ağzını kırdım. Benden kaç, kaçabileceğini mi düşünüyorsun ya? Ya. Benden kaçabilecek biri daha anasının karnından doğmadı. Ha bak bu da kaçıyor. Gel gel gel. Gel, öldürmeyeceğim. Gel la. Bak. Ha bir tane daha. O değilmiş. Oha çok. Of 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 of. S on beş of of yirmi. Of ne güzel ne güzel. Ben şu grafikleri fancy'den fast alayım. Bir şey değişmedi. Değişti lan. otuza çıktı. İyi iyi. Um, şu crafting table bizden değil. Ezik o. Ya biliyorum ya. Orada crafting table ne işi var abi ya? Of. Aha selam. Kaçma kaçma. Bir, bir kere vursam. Abi nereye kaçıyorsun? Allah rızası için nereye kaçıyorsun? Sen benden mi kaçıyorsun? Sen kimden kaçtığını bilmiyorsun değil mi? Vay pislik. Vay pislik pislik. Abi. Sonra neden ölüyorum? Bana dalarsanız ölürsünüz tabi. Sen. Orada Anvil'in ne işi var? Allah rızası için saklandığınız yere ben ya. Abi vallahi ya. Of ah sen. Sen olabilirsin ama, ama değilmişsin. Mikrofonu bayağı üfledim ya, güzel. İyi başladım. Aha sizden biri değil. Hmm, Siz takılın orada abi. Kim olabilir? Kim olabilir? Klima. Sen. Sen. Vay pislikler ya, saklanmışlar. Ha bu ice. Ya. Gelin öldüreyim ya. Neredesiniz? Daha kaçan yok mu ya? Kaçın da ben de kovalayayım. Video sıkıcı geçmesin. <laughs> Dın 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 dın. Dın dın dın. Aha köylü. Ölmüyor. Direndi. Diren köylü. Eskidi biraz ama çaktırmayın. Aslında hala kullanan var. Diren. Koyun. Aha burası, burası saklanan vardır kesin. Ya niye benim F P S düşüyor ya? Hep video yüzünden. Hep sizin yüzünden. Ne ne? Abi ne biliyorum lan? Sen benim olacaksın. You are my horse. Aha benim oldu lan. Vallahi benim oldu. Saddle verin lan. Ödevemiyor muyum? İn ya. Üf. Sen benim atımsın ha. Haberin olsun. Sanki bilmiyor. Siz üçünüzden biri olabilir aslında ama hiç uğraşamayacağım. Buralar girmiş ya. Selam, al çıkabilirsin. Buyur. İnsan bir teşekkür eder. Hayvan. Cahil ya. Lan. Allah'ım ya. Kapısını açıyorum. Geliyor koşturup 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 gidiyor ya. Cahil. Gel lan buraya. Hanginizsiniz? Çite kurmuş bunlar. Koş ya. Burayı sevmedim, bunlar bana tecavüz edecek burada, koş. Koş. Çıktım. Kapınızı kapatırım. Nerede lan kapı? Lan. Yere atıp atıp duruyor. Of, çok düştü F P S bu video, özür dilerim. Evet, tamam tamam. Bu arada Faithful kullanıyorum texture pack olarak. <laughs> Faithful. otuz iki x otuz iki vardı galiba, daha fazla. Ah, kapını kapatırım böyle. Oh, sizi kapatırım. Buradan çıkmış pislik. Buradan çıkışı mı? Nereden çıktı lan o? Teleportlandı. Burada ne oldu lan? Sen. Aha buldum. Vallahi buldum. Kase atmadılar. Benim. Benim. Ama adam güzel saklanmış. Ya tam yerine saklanmış. Bir de burada.
Neyse. Bu of burası çok kastı. En iyisi. Ne yapayım ben? Burada bitirmeyeyim videoyu. Hop, burası çok kasıyor. Heh. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu videonun daha, bir videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yorum atmayı da unutmayın. Abone olun. Yapın lan bir şeyler. Çekiyoruz o kadar. Emek harcıyoruz. Neyse hadi görüşürüz.